İdev sesli kitap.
Otuzuncu konu. Ev eşyaları, takılar ve alışveriş konularında Müslüman kadının dikkat etmesi gereken hususlar. Geçmişten günümüze zaman ve şartların değiştiği, insanların geçim ve maişetlerinde bir iyileşme olduğu, kullanılan eşyaların, alet ve edevatın çeşitlilik gösterdiği, birçok teknolojik ve elektronik eşyanın hayatımızı kolaylaştırıcı bir etken olarak girdiği yadsınamaz bir gerçektir. Bu gerçekleri yok sayarak zamanın gerisinde kalmak da, şartları zorlayarak ve borç altına girerek bunları temin etmeye çalışmak da yanlıştır. Müslümanlar her zaman, her ortam ve her şartta orta yolu tutmakla vazifelidirler. Müslümanların İslami bir şahsiyete sahip olmaları toplumun sigortası hükmündedir. Toplum ancak kişiliklerini İslam'ın öğretileri doğrultusunda şekillendirip haram ve helale dikkat eden, Allah'ın sınırlarını ihlal etmekten sakınan, hayatlarını Kur'an ve sünnete uyduran, İslami bir ahlak ve edebe sahip Müslüman fertlerin çoğunlukta olmasıyla ayakta durabilir. Bu nedenle her Müslümanın Allah'ın çizdiği çerçeve içinde hareket etmesi gerekmektedir. Bu, kadın ve erkek her Müslümanın üzerine farzdır. Özellikle günümüzde insanların çok dikkat etmediği ve önemsemediği haramlardan birisi israftır. İsraf, lüzumsuz ve ihtiyaçtan fazla harcamak anlamındadır. İsraf yapana müsrif denilmektedir. Dinimiz israfı yasakladığı gibi Yüce Allah da Kur'an-ı Kerim'de israf edenleri sevmediğini beyan etmiştir. Fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. En'am suresi yüz kırk bir ve Araf suresi otuz birinci ayetler. Tam anlamıyla tüketim çılgınlığının yaşandığı bir zamanın içindeyiz. İnsanlar ihtiyaçları olmadığı halde gözü kapalı bir şekilde harcama yapmakta, bugün aldığını yarın değiştirmekte herhangi bir sakınca görmemektedirler. Büyük alışveriş merkezlerinin belirledikleri indirim günlerinde adeta büyülenmişçesine gözü kapalı ve şuursuzca bir harcama yapılmakta, büyünün etkisi kaybolduktan sonra alınan çok şeyin ihtiyaç olmadığı görülmektedir. Özellikle kadınların harcama konusunda içgüdüsel bir dürtüleri bulunmakta ve alışveriş yapmaktan son derece büyük keyif almaktadırlar. Maalesef bu çılgınlık ve büyü halinden Müslümanlar da kıyısından köşesinden de olsa paylarını almaktadırlar. Oysa Müslüman erkek ve kadınlar Yüce Allah'ın şu buyruğuna tabidirler. Ey Ademoğulları! Her secde edişinizde güzel elbiselerinizi giyin, yiyin, için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Araf suresi otuz birinci ayet.
Evini güzelce dayayıp döşemek, güzel elbiseler giymek, güzel takılar takmak, güzel yemekler yemek, güzel içecekler içmek her insanın hakkıdır. Yüce Allah insanı bu tür şeylerden sorguya çekmez. Ancak Yüce Allah'ın razı olmadığı husus bunların israf derecesine varmasıdır. Yukarıdaki ayet her ne kadar elbiselerden, yiyip içmekten bahsetmişse de bunun içine hayatın her türlü ihtiyacını koymak mümkündür. Dolayısıyla hayatta her ne yapılırsa yapılsın, her ne alınırsa alınsın, her ne kullanılırsa kullanılsın, ölçülü olmak ve itidal üzere hareket etmek gerekmektedir. Bunun zıttını yapmak israf kapsamına girer ve insanı Allah'ın sevmediği kişiler kategorisine koyar. Alışveriş yapma, harcamada bulunma, ihtiyaçları giderme vesaire konularında özellikle Müslüman kadının çok daha dikkatli olması gerekmektedir. Çünkü yukarıda da değinildiği gibi kadınlar alışverişe çıkma konusunda içgüdüsel bir dürtüye sahiptirler. İsraf konusunda İslam'ı yaşayan ve yaşamayan kadınlar arasındaki fark bu dürtünün kontrol altına alınıp alınmamasında yatmaktadır. Müslüman kadınlar Yüce Allah'ın sevmediği insanlar kategorisine dahil olmamak için israf sayılacak harcamalarda bulunmamalı, İslam'ın koyduğu vasat yolu takip etmelidirler. Müslüman kadın dünyaya değil ahirete taliptir. Dünyanın albenisine, dünyalık süslere, sürekli hizmet edeceği eşyalara kapılmak ve bağlanmak yerine evini vasat bir şekilde döşeyerek gözünü ahirete dikmelidir. Evine hiç kullanılmayacak, sadece süs olsun diye aldığı eşyalar kadın için bir yük olmaktan başka bir şey değildir. Çünkü kadın o eşyanın sürekli tozunu alarak temiz kalmasını sağlayacak, evi temizlemek için kaldırıp indirecek, yerini değiştirecektir. Dolayısıyla eşya hizmet eden değil, hizmet edilen konumuna çıkmış olacaktır. Müslüman kadın hayatın her alanında olduğu gibi ev eşyaları konusunda da sadeliği tercih etmelidir. Evini eşya yığınları arasında boğmamalı, ihtiyacı karşılayacak eşyalar almalıdır. Bu eşyalar alınırken de çok pahalı ve lükse kaçanlardan değil, orta halli olanları tercih etmelidir. Efendimiz aleyhisselatu vesselam kullanılmayan fazla eşyaların şeytana ait olduğunu beyan ederek şöyle buyurmuştur. Kişinin kendisi için bir yatak, kadın için bir yatak, misafir için bir yatak lazımdır. Dördüncü yatak şeytanadır. Bu hadis her ne kadar yatak sayısının fazlalığını zikretmiş olsa da aslında kullanılmayan ve ihtiyaç fazlası tüm eşyaları konu edinmektedir. Yani burada ihtiyacın gözetilmesi, ihtiyaç fazlasına itibar edilmemesi noktasına dikkat çekilmiştir. Bu nedenle Müslüman kadın eşyalar konusunda dikkatli olmalı ve sırf başkasının evinde var diye kendi evine de alma gibi bir yanlışın içine düşmemelidir.
Zinet ve süs için yüzük, bilezik, kolye, küpe vesaire takmak kadınlar için helal kılınmıştır. Peygamber Efendimiz aleyhisselatu vesselam şöyle buyurmuştur. İpek giymek ve altın kullanmak ümmetimin erkeklerine haram, kadınlarına ise helal kılındı. Ancak bu helallikten istifade etmenin de bir ölçüsü bulunmaktadır. Müslüman kadın maddi durumu ne kadar iyi olursa olsun gösteriş yapmak için abartılı bir şekilde takı ve zinet eşyası takmamalıdır. Çünkü takılarıyla gösteriş yapmak kadın için azap sebebidir. Efendimiz aleyhisselatu vesselam bu konuda şöyle buyurmuştur. Ey kadınlar topluluğu! Sizin süslenmenize gümüş kafi değil mi? Dikkat edin, sizden altınla süslenip de onu başkalarına gösteren hiçbir kadın yok ki o altın sebebiyle azap edilmesin. Müslüman kadın alışveriş yaparken itidalli davranmalıdır. Diğer kadınların yaptığı gibi alışveriş merkezlerinde mağazadan mağazaya girip gördüğü yeni mobilya, elektronik eşya, elbise, malzeme, gıda maddesi vesaire almak için heves etmemelidir. Aslında yeni olarak sunulan şeylerin eski olanlarından çok da farkı yoktur. Ufak tefek rötuşlarla yeni olarak sunulan şeyleri görüp eskisinden vazgeçmek israftan başka bir kelimeyle tarif edilemez. Müslüman kadın müsrif olmamalıdır. Eşyaların lüks olanı tercih etmek, şatafata kaçmak, en yenisini ve en markalısını alarak statü ve gösteriş peşinde olmak Müslüman kadının iman, amel ve ahlakıyla bağdaşmaz. Müslüman kadın zengin ve varlık sahibi de olsa lüks ve şatafatın peşinde koşamaz. İslam, Müslümanın dünyaya değil ahirete değer vermesini ister. Hasır üzerinde yatan ve yan tarafında yattığı hasırın izleri görülen İslam peygamberi aleyhisselatu vesselam bu konuda en güzel örnektir. Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu'dan rivayet edilmiştir. Resulullah aleyhisselatu vesselam bir hasır üzerinde uyumuştu, kalktığında hasırın izi yan tarafında çıkmıştı. Bunun üzerine ey Allah'ın Resulü dedik, senin için bir yatak temin etsek. Bunun üzerine buyurdular ki, benim dünya rahatlığı ile işim yok. Dünyada ben bir ağacın altında gölgelenip sonra oradan ayrılıp giden bir yolcu gibiyim.